İzinsiz bir şekilde motorcunun anahtarını alıyorlar.
Kanka motor soğuk. Anahtarımın alınmasını en sevdiğim şey olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Oha 888 var arkadaşlar.
Senin amacın ne abi?
Senin amacın ne abi?
Sen trafiğe çıkma abi, vallahi bak.
Çıkmakla alakası yok abi.
Sen çıkma çıkma.
Sen ne yapıyorsun?
Öldürürsün birisini, çıkma.
Dörtlü yakıyor, görmüyor musun?
Dörtlü yakıyorsun da ne yapmaya çalışıyorsun burada?
Ya arkadaşım adam da yerime geçti, onunla konuşacağım. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne konuşacağım bu şekilde?
Sen ne oldu ki? Ne oldu şimdi?
Ya döneceğim, hala geliyorsun.
Tamam geç abi geç. Duruyorsun bekliyorsun. Niye bekliyorsun? Geç.
Canın sağ olsun.
Yolun ortasında yürüyen kadın kazaya sebep oldu.
Hocam bu hoş değil ya bu yaptığın. Biraz daha sakin kullanır mısın? Bak sen kendini riske atıyorsun, beni de riske atıyorsun. Tamam kardeşim. Tamam.
Araba sürücüsü şeridinde giden motorcuyu sıkıştırıyor.
Derdin ne? Bu ne ya?
Motor kısa devre yapınca yangına sebep oldu.
Ananı. Lan yok mu şey yangın tüpü? Yangın tüpü yok mu? Ya yangın tüpü yok mu kimsede? Hayır ya. <laughs> Hayır ya. Yangın tüpü yok mu? Hayır ya. Ya of. Ya yangın tüpü yok mu? Ya. Yok mu yangın tüpü? Ya ananı ya. Ya yok mu kimsede? Ananı ya yok mu kimse? Ya.
Kaza olmuş ha orada. Geri geri gidiyor araçlar. Hayırdır? Ne oldu abi? Kaza mı oldu? Kaza mı oldu? Kaza mı oldu? Hop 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 hop. Ama geri geri geliyor araçlar. Tır dönerken bu da soldan giriyor. Kaza oluyor işte. Tır buradan dönüyor. Sağa girerken bu da soldan hızlı geliyor demek ki. Geçmiş olsun, ne diyelim. Ama araçlar ters yönden geri gitti. Yani sıkıntı o yani. Hiçbir şekilde ters yönden geri gidemezsin. Polis filan daha gelmemiş lan. Mecbur trafiği açacaklar. Allah yardımcıları olsun. Abi hızlı gitmeyin diyoruz bu yola. Daha bugün video attım ya. Daha bugün.
Abla mal mısın sen? Bu evladı.
İyi misin oğlum? Yok yok, kalkma kalkma yerden.
Kalkma kalkma. Kalkma. Dur. Ambulans. Ben arıyorum şimdi.
Yardımcı olun abi.
Şunu bir çıkar ya.
Şu an kaldırmayın.
Biraz
Ellemeyin ellemeyin. Boynu çok kötü oldu.
Yok yok, çantayı koyalım. Sen gel abi, çantayı gel.
Hemen kalkmasaydın.
Kalkma abi, Uzan uzan uzan.
Uzanın biraz, uzanın.
Gel, çanta var abi. Biraz bekle. Çanta var abi. Su alalım mı abi, içer misin?
Kaza yapan kişiye su verilmez.
Var mı bir yerinde bir ağrı hissediyor musun?
Ya nereye geliyorsun ya? Nereye geliyorsun? Ya oğlum ben buradayım bak. Nereye geliyorsun? Bak orası şerit, burası şerit değil mi? Hala geliyorsun önüme ya.
We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder.